Nasrallah Salı ve Çarşamba günü gerçekleşen saldırılarla ilişkili olarak katliam ve savaş ilanı nitelemelerinde bulundu. Benzeri görülmemiş büyük bir darbe aldıklarını kabul etti. Bu darbe bizi dizlerimizin üzerine çökertmedi. Bu bizim için bir ders oldu. Daha güçlü, dayanıklı ve sağlam olarak geri döneceğiz dedi. Yine grubun üst düzey üyelerinin patlatılan cihazları taşımadığına dikkat çeken bölümler de var konuşmasında. Ayrıca Gazze'ye destek vermekten vazgeçmeyeceklerini, dolayısıyla düşmanın amacına ulaşamadığı şeklinde de cümleleri söz konusu. Nasrallah, İsrail'in Lübnan'ın güneyinde tampon bölge oluşturma planına da işaret etti. Umuyoruz ki İsrail Güney Lübnan'a girer çünkü bu Hizbullah için tarihi bir fırsat yaratır diyor Hasan Nasrallah. Düşmeyeceğiz ve daha güçlü çıkacağız, daha da, daha da kötü saldırılarla yüzleşmeye hazırlanıyoruz diyor. Benim bu konuşmalardan ilk planda çıkardığım, Nasrallah bugün itibariyle İsrail'e karşı saldırılardan çok savunma pozisyonunda güçlü oldukları noktada Lübnan toprakları içinde İsrail'e hadi gel buradayız mesajını veriyor. Netanyahu'ya, Galant'a ve İsrail halkına şunu söylüyoruz. Düşman Gazze'deki savaşını durdurmadığı sürece saldırılarımızı durdurmayacağız şeklinde bir başka cümlesi de var. Çarşamba günü telsizler yönelim saldırıları önceden bildiğini de itiraf etmiş oldu Nasrallah. Salı günü İsrail'den saldırıları durdurmam yönünde mesajlar aldım. Aksi takdirde çarşamba günü başka bir saldırı daha olacaktı şeklinde bir cümlesi de mevcut. Bunu da söyleyelim. Düşman büyük bombardımanlarla direniş ortamını vurmaya, tüketmeye ve zayıflatmaya çalıştı. İsrail savaş uçaklarının Beyrut üzerinde ses bariyerini aştığı bilgileri de vardı bu cümleleri kurarken Hasan Nasrallah. Salı günü resmi ve gayri resmi kanallardan saldırının amacının Lübnan cephesini durdurmak olduğuna dair mesajlar geldi şeklinde de ifadeleri var. Ama açıktan öcünü alacağız, intikam yemini ettik, saldırıyoruz şeklinde cümleler çıkmadı. Ama eğer Lübnan'ın içine girerse bununla birlikte yapıp edeceklerine dair cümleler sarf etti Hasan Nasrallah. Şimdi içinde bulunduğumuz günler itibariyle iki farklı görüntüyü paylaşacağım sizinle. Nereleri vuruyor ve aynı zamanda kim yayına hazır olan? Evet, Turgut Alp Boyraz'a hemen uzanmaya çalışalım. Turgut Alp Boyraz, saldırılar gerçekleşti. Beyrut'ta ses sınırını aştığına dair haberler aldık İsrail uçaklarının. Aynı zamanda da büyük bombardıman sınır hattında gerçekleşmiş gibi görünüyor görüntülerden. Nedir durum, Nasrallah'ın açıklamaları, her birini yan yana koyduğumuzda nasıl yorumlayabiliriz diye hemen Turgut Alp Boyraz'a soralım.
Salih Neyman, öncelikle hem konuşma esnasında hem de konuşmadan dakikalar önce ne oldu iki cümle onu söyleyeyim. İsrail ordusu bir açıklama yaptı. Lübnan'ın güneyinde farklı noktaları vurduğu yönünde. Son birkaç haftadır devam eden saldırılardan biraz daha büyük boyutluydu ve zamanlaması tabii ki özellikle seçilmişti. Nasrallah konuşma yapmadan birkaç dakika önce güney hattında, sınır hattındaki yaklaşık 10 kadar noktaya saldırı düzenlemeye başladı İsrail ordusu. Ayrıca Nasrallah konuşurken, Hizbullah lideri Nasrallah konuşmasına başladıktan sonra da İsrail savaş uçakları şu an benim bulunduğum Beyrut'un üzerinde alçak uçuş yaparak ses duvarını aştılar ve ses duvarı aşıldığında patlama sesine sebep oluyor bu uçaklar. Çok güçlü patlama sesine, sanki bir uçakla hava saldırısı düzenlenmiş gibi büyük patlama seslerine neden oluyor. Biz bulunduğumuz noktadan, şu an bulunduğum noktadan İsrail uçaklarının ikisini görebildik. Bu da tabii ki Hasan Nasrallah'a, Hizbullah'a, Lübnan'a verilmiş bir mesajdı. Tam onun konuşması esnasında iki İsrail savaş uçağını buradan görebildik. Tekrar edelim, alçak uçuş yaptılar. Bunu aralıklarla İsrail 7 Ekim'den beri yapıyor. Hem Hizbullah'a gözdağı vermek hem Lübnan halkına korku salmak için. Bugün de Nasrallah konuşurken yine alçak uçuş yapıp savaş uçakları ses duvarını aşarak 3 kez patlama sesine neden oldular. Peki Hasan Nasrallah ne dedi? Yani genel olarak buradan çıkarmamız gereken ne? Dikkatlice dinlemeye çalıştık. Hani ne öne çıkarabiliriz vesaire diye. Açıkçası şunu şöyle özetleyebiliriz diye düşünüyorum. Büyük bir karşılık vereceği, yani dün ve önceki gün düzenlenen bu Hizbullah üyelerinin ellerindeki iletişim cihazlarının patlatılmasıyla 32 kişinin öldürülmesi, 3200 kişinin, 250 kişinin yaralanmasına sebep olan, çoğu da gözünden ve elinden, saldırıya büyük bir karşılık vereceğini söylemedi.
Hı hı.
Daha çok şunu söyledi, işte düşman İsrail bu saldırılarla, bu telsizleri patlatarak bizim Gazze'ye destek için 7 Ekim'den bu yana yapa geldiğimiz saldırıları durdurmamızı istedi. Bu yönde bizi zorlamaya çalıştı ama durmayacağız dedi. İşte sınırda Netanyahu 2 gün önce şunu demişti. Artık Gazze'deki savaş hedeflerine bir dördüncüsünü ekliyoruz demişti.
Hı hı.
Hizbullah saldırıları nedeniyle yerinden edilen İsraillilerin evine dönmesi demişti. Hasan Nasrallah dedi ki bunlar evine dönemeyecek ta ki Gazze'de ateşkes olana kadar. Ancak ateşkes olursa geri döneriz dedi ama zaten bu Hizbullah'ın şu ana kadar yaptığı açıklamaların tamamında vardı. Pozisyonu buydu. Ancak bunun ötesinde büyük bir karşılık vereceğine dair hiçbir işaret vermedi Hasan Nasrallah.
Turgut Alp Poyraz, şöyle özetlesek katılır mısın? Genel çerçevesinde baktığımızda büyük yara aldığını kabul ediyor. Hem Bu telekomünikasyon araçları üzerinden yapılan saldırılarda hem de bugünkü güçlü bombalarla diye ifade ettiği, anladığım kadarıyla sınırda gerçekten de yeri sallayacak şekilde bombardımanı gerçekleştirmiş İsrail. Belki de bu zamana kadar ki şu son bir yıldır en büyük saldırı olabilir. Notları çıkınca bunu anlarız. Şimdi İsrail'in güçlü hamleler yaptığını kabul ediyor Nasrallah. Kendilerinin de karşılık olarak İsrail'e bir önceki ondan önceki şekilde olduğu gibi bir intikam yemini, öcümüzü şöyle alacağız, böyle alacağız cümleleri yok. Belki yapamadıklarından bilmiyorum. Belki bu sefer taktik değiştirdiler. Hani İsrail'i Lübnan topraklarında karşılamak istiyor gibi görünürken başka saldırılar gerçekleştirebilirler. Onu bilmiyorum.